Üç yıldır koza ve kelebek imgesi üzerinden çalışmaktayım. Ee, kelebeğin sürekli devinimli, varlık ve hiçlikle olan mücadelesi beni sonsuzluğun gerilimine sürükledi ee, ve yazılımla birlikte bir tür ilişkiye girdi. Kelebekten ve Kelebeğe adlı metnim üzerinden gelişen konsept bu sergiyi oluşturdu. Esasında her birinin oluşum aşaması çok farklı bir süreyi içeriyor. Ee, bazen bitti diye düşündüğüm resimler tekrardan başlayabiliyor. Resimlerimin tekniği e, akrilik e, bir siyah fon üzerine transparan boya katmanlarıyla oluşuyor. Sonrasında yağlı boyayla da koza imgeleri ortaya çıkıyor. İmge olarak resimlerinde yer alan kozayı bir tür yerleştirme ve metinle birleşen, fotoğrafla birleşen bir yerleştirme de için içine girmiş oldu. İzleyiciyi bu yolla o serüvenin tam içine çekebilmeyi planlamıştım. Bazen eş zamanlı iki üç resim birlikte çıktı gibi bazen bir resim üzerinde çok uzun süre çalıştığım da oldu. Bittiğini düşünüp tekrardan başladım, hatta yırtmayı düşündüğüm resimler de oldu. Fakat tekrar karşılaştığımda o ruha girip tekrardan bir yeni bir sürece kapılıp bitti dediğim ana kadar uğraştığım, beni zorlayan resimler de oldu açıkçası.
Ben kendimi küçük alanlarda ifade ettiğimi düşünemiyorum. O yüzden büyük boyutlu çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü ilk oluşum aşamasında yere yatırıyorum resimleri. Siyah fon üzerinde kendi hazırladığım değişik kıvamlardaki boyaları action bir hareketle oluşturup üzerine katman katman boyaları akıtıp kurduktan sonra karşıma geçip işte buraya bu gelmeli diyebiliyorum. Yoksa bir kurguyla başlamıyorum resim yaparken. Kurgusuz başlıyor resimler. Benim için koza imgesi varlık ve hiçliğin mücadelesinde yaşam ve ölüm arasındaki mücadelenin, Eros ve Thanatos arasında geçen savaşın birer iz düşümü gibi bir anlam ifade ediyor. İçimdeki Kelebek adlı sergide her izleyici bir kelebek aradı. Oysa ki ben kelebeği kendi portremde sakladım. Enstalasyonun bir parçası olan portremde sakladım. Tersten asılı olan portrenin içinde gizli bir kelebek imgesi saklı. Yüzün kendi ayrıntılarında izlendiğinde ortaya çıkabilen bir imaj bu. İçimdeki Kelebek adlı sergimizi on Mart'a kadar galerimizde izleyebilirsiniz.